Merhaba arkadaşlar, FOREVERGAmers'a hoş geldiniz. Ben MUHAMMET, bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar söz verdiğim gibi 190'lık draft'la draft'ı kazanmaya çalışacağız. Kazanamayacağız büyük ihtimal. Çünkü kazanamayacağız, <laughs> evet. Takımım gördüğünüz gibi mükemmel bir takım ancak defansımızda ve orta sahamızda ve sol bekimizde değişiklik yapabiliriz. Çok güzel yedeklerimiz var çünkü. Mesela Bellerin'i alabiliriz. Ondan sonra Müller'i alabiliriz kesinlikle. Ondan sonra Neymar'ı, Bale'ı, duruma göre onları da oyuna alabiliriz. Ve ayrıca birazcık da hastayım, sesim birazcık değişik olabilir. Ara sıra da burada mı çekebilirim, bundan dolayı çok üzgünüm. Şimdi hemen maçımıza gidelim. Umarım kazanırız. Çünkü kaybetmek istemiyorum ilk maçtan, ikinci maçtan. Belki finalde falan kaybedersem üzülmem ama yani ilk maçlardan kaybetmek istemiyorum. Evet, ilk rakibimizin takımı 95-88, fena değil. Bayağı bir Team of the Season şeyi var, oyuncuları var. Agüero, De Bruyne, Mesut, Neymar. Güzel takım var. Karışık yapmış takımı. Umarım yenebiliriz ya. Gerçekten ilk maçtan kaybetmek istemiyorum. Hadi başarabiliriz. İnanıyorum. Hayır, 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 vurma. Aa, tamam, dışarı gitti. Bu adam niye bu kadar fazla pres yapıyor? Bu hiç iyi değil. Hiç ama hiç iyi değil. O yüzden artık off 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 off. Çok güzel. Çok güzel. Bıraktı aşağıya. Messi, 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 Messi. Allah. Ne oldu lan? Of. Tamam. Tekrardan Messi. Hop. Aa, ne oldu? Foul yok mu? Ben mi yaptım faulü? Tamam, onlar yap. Halbuki ben yapmıştım faulü. Messi kafa atmıştı adam, da olsun. Tamam, bırak araya. Çok güzel bir pas. Hadi Suarez. Haydi Suarez. İzin verme. İzin verme ona. Çok güzel. Güzel, tamam. En azından iyi dayandın. Hop. Geriye oyna. Yavaş oynayalım. Sakin oynayalım. İçeriye bir pas. Çok güzel. Hadi. Ya bizde kalsaydı iyiydi. Tamam, bırak Ronaldo'yu. Çok güzel bir pas. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo, çok güzel çekti. Aşağıya oyna. Çok güzel. Tekrardan oyna aşağıya. Çok güzel. <laughs> Suarez. Nasıl kurtardın? Hayır. Hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. İşte gol bu. İşte gol bu. Biraz garip bir cümle oldu ama 1-0 yaptık. Bu maçı kaybedemem arkadaşlar. 190'lık takımım var. 190 veya 191 altına Şaka mı yapıyorsun? Çok güzel. Haydi. Haydi. Abi ya. Hiç istediğin gibi dokunmadı. Aniden böyle aşağı dönmesini istedim. Ama onu yapamadı. Olsun. Hala top bizde. Geriye oyna. Çok güzel. Ne yapacağım ben burada abi? Pek yardıma gelmiyorsunuz takım. Hiç yardıma gelmiyorsunuz hem de abi ya. Hayır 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 hayır. İzin verme, izin verme lütfen. Lütfen. İşte bu. Tamam. Uzaklaştır. Uf, sıkıntı ya. Yapmayın takım. 190'ız biz. 190 190. Aha, Neymar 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 dur dur. Çok güzel. Devam et. Çok güzel. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Bu sefer atacağız. Bu sefer atacağız. Şimdi çekti. Hop. Çek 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 çek. Hop. Çok güzel. Abi penaltı. Tabii ki de penaltı yok, bunu biliyorum. <laughs> Hiç rahat değilim şu anda. Hiç ama hiç rahat değilim.
Ne? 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 Hadi bak, kontra atak, çok güzel bir kontra atak. Hadi bunu başarabiliriz. Bu kontra atağı başarabiliriz. Araya bıraktı. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi içeriye oyna. Çok güzel. Haydi. Yes, işte bu, 2-1 yapıyoruz skoru. Çok güzel bir ortaydı. Kaleci güzel kurtardı ama dönen toptan biz de golü bulduk. Ben size dedim arkadaşlar, bu maçı kaybetmeyeceğim. Ama şimdi bir tane daha gol yersem kaybedeceğimden artık emin olabilirim. Hala pek rahat değilim, o yüzden bir tane daha gol acilen bulmamız gerekiyor. Çünkü iyi değil yani. Adam bayağı pres yapıyor. Hadi adamsın Suarez. Adamsın Suarez abi. Abi 45. dakika korner hiçbir zaman iyi olmadı ve iyi olmayacak da. Ama biz kurtulabiliriz ya, hadi. Çok güzel, tamam. İlk yarıyı 2-1 önde bitirdik. Ve gerçekten hiç rahat değilim. Ne istatistiklerden ne skordan hiçbir şekilde rahat değilim. Acilen gol bulmamız gerekiyor ve farkı açmamız lazım. Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun abi? Ciddi misin? Modric abi, Modric, Modric. Abi Modric'in attığı gole bak, inanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Modric'in attığı gole bak. Ya şaka gibi ya. Ya gerçekten şaka gibi. Rakitic çık abi, sen hiçbir şey yapmadın şu ana kadar. Müller'i alalım. Başka kimseye alacak yerim de yok, kalsın şimdilik. Hadi be Ronaldo. Haydi be Ronaldo. Bunu atmamız lazım artık bir tane. Uzaktan bir deneyelim mi lan? Belki sektirir bize gelir diye düşündüm de. Abi yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım ya. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hadi penaltı. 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 Yes, işte bu penaltı. Abi lütfen. Lütfen Suarez. Lütfen Suarez. Lütfen. Eğer ben maçı kaybedersem dünyanın en berbat FIFA oyuncusuyum, tamam mı? İstediğiniz kadar dalga geçebilirsiniz gerçekten. Ya şaka mı yapıyorsun abi? Ya ciddi misin abi? Adam nasıl bu kadar kolay geçiyor? Hadi be. Lütfen, lütfen, lütfen. Koş, koş işte abi, hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bir tane gol. Bir tane hadi. Hadi ama defansını geçemiyorum adamın. Kaç tane adamım var abi defansta? Abi şaka mı yapıyorsun? Ya ciddi misin abi? Nasıl bu kadar kolay geçebiliyor defansımı? Hadi lütfen. Hayır, oraya değildi, oraya değildi, şuraya abi. Ya ilk pastan niye oraya atmıyorsun abi? Niye? Niye? Tövbe tövbe, kafayı yiyeceğim abi, topu alamıyorum ya. Abi şaka mı yapıyorsun? Ben kaymadım. Yemin ediyorum size kaymadım. Yemin ediyorum size. Yemin ediyorum size bu tuş kaymıyor. Bu tuş kaymıyor abi. Ya kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Abi çok saçma. Topu alamıyorum. Adamın defansında 20-30 tane adam var. Hayatımda yaşadığım en berbat maçlardan biri. Ben en aşağıya Ronaldo ya. Vallahi kriz geçireceğim şu anda, biliyor musunuz gençler? Adam yok. Süre işliyor, adam yok ya. Ya süre işliyor, adam yok verecek. Ya ciddi, ya ciddi ciddi süre işliyor, adam yok. Taştan top.
Ya free kick. Ciddi misin? Ciddi misin free kick? Ben orada free kick yaptım. Ben orada ciddi ciddi free kick yapmışım. 190'lık takımla kaybettim, inanmıyorum. En berbat FIFA oyuncusuyum. Aha, yazabilirsiniz. İstediğinizi söyleyin. En berbat FIFA oyuncusuyum. Gerçekten. En berbat FIFA oyuncusuyum. Ya bu adam mükemmel oynuyordu ya da ben en berbat FIFA oyuncusuyum. Büyük ihtimal yorumlarda küfür yiyeceğim bundan dolayı ama. Ya şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi kaybettim. Abi bak, adamın defasında abi çok fazla adam var. Defansını geçemiyordum adamın ya. Gerçekten normalde bir tane daha draft oynayacaktım bu bölümde ama gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Ya hiçbir şekilde oynayasım kalmadı. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Kısa olduysa gerçekten özür diliyorum. Yorumlarda da istediğinizi söyleyin, takmayacağım. Büyük ihtimal çok fazla küfür eden olacak. Yok. Biliyorum ne olacağını. Her seferinde aynı şeyler oluyor. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. 190 işte bu. 190'lık takımı kurduk. İnanmıyorum. Aa, başardık. İnanmıyorum, başardık. Tek kalan şey menajer. Menajeri koyunca inşallah gücümüz düşmez. Hadi bakalım. Lütfen.